Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Erzincan dağlarından herkese merhaba.
Şu anda neredeyiz?
Bizim yine ziyaretimiz Mamuk'a çıkıyoruz. İşte
Bu suya şifalı su.
içme suyumuz buradan geliyor işte. Gördüğünüz içme suyumuz orada. Tabii ki abimle eşi, bir de yeğenim ve yürüyüşe çıkacağız. Al bak.
Ne yapıyoruz şu an?
Trekking, trekking yapıyoruz.
Trekking.
Trekking. He.
Ah.
Yokuş.
Çok di-, dik bir dağ. Ah.
Çıkıyoruz. Bu dağlarda ömürdendir.
Oh.
Geçen gün ömürdendir. Nefesi alamıyor.
Evet, şu anda dağın tepesine çıktık.
Evet.
Çok yorulduk. Şu gördüğünüz karşıdaki bütün dağların üstünden geç-, geçmeyi planlıyoruz.
Ne oldu?
Ta şu evlerin oradan geldik. Selda şöyle gelin. İyi.
Hayır hayır, burada kayarsın hep şey, burada kumlu.
İşte. Evet, ada çayı var, nane var, kekik var.
Ada sahillerinde ekliyorum.
Karşımıza ayı çıkacak diye
Ayı, en masum ayı şu anda.
ödümüz pa- <laughs> ödümüz patlıyor. Bir iki tane ayı dışkısı gördük yolda. Ayağımı da arı ısırdı.
Kuşburnu görüyorsun, kuşburnu nasıl çiçek vermiş.
Şu değil mi kuşburnu?
He, kuşburnu dikeniyim.
O kadar çok kuşburnu var ki şu gördüğünüz bunların hepsi kuşburnu ağacı.
Kabak kafalı yarim. Dünya güzeli yarim.
Hepsi böyle çiçek vermiş bir aya. Ay, arılar bırakmıyor beni.
Burası Mamuk'un orası burasıydı. Karşı taraf Moroğlu Dağları. Şurası.
Şu an kaç saatte çıktık burayı?
Bilmiyorum. Hiç bakmadım.
Bir saat oldu.
Şurası Karataş. Orada Tolos. O tarafta Tolos. Burası da bizim orada Mehmet Ağa diyoruz burayı. İşte bunun altında şey geçecek. Tünel geçecek. Bayburt. Erzurum yolu buradan geçecek işte. Şunun dibinde geçecek. Şu yakın köy olan Ortakum. Orada da Mıllamet. Molla Ahmet diyor. Biz Mıllamet diyoruz. Şöyle.
Ee, yok evde bıraktım.
Gel Coşkun, takip et.
Geliyorum. Evet karıcığım, yoruldun mu?
Oh. Var ya ben küçücük yokuş çıkamazken inanamıyorum buraya çıktığıma.
Coşkun'un gazına
Ha dedim ki şu kestirmeden geçelim. Yok dedi, illa tepeye çıkacağız. İnanamıyorum. Bir buçuk saattir yokuş çıkıyoruz.
Bayburt'a bakacağız. Bayburt tarafına bakacağız şimdi. Burası Erzincan tarafı.
Saat kaç? Oo, saat on bir buçuk.
Bu dağın arkası da Bayburt tarafı.
Çok yoruldum.
Evet, yoruldun mu?
Evet.
Evet, biz de yorulduk.
Hadi devam. Durdu.
Devam. Hadi bak.
Sanki durunca bitmeyecek gibi.
Hadi bak.
Ah.
Öyle gidiyoruz. Az kaldı Bayburt. Arkadaşlar nefes sesim çok gelebilir. İdare edin. Nefesi artık nerede alıyorum bilmiyorum artık. Görüyorsunuz. Yürüdük, çıktık, geldik.
Buraya nasıl çıktım ben? Coşkun. Neyle karşılaşacağım şu dağın?
Evet. Şimdi Bayburt dağları var. Hah. Altına Bayburt'a. Sezin.
Nasıl bir manzara bizi bekliyor şu an, merakla bekliyorum.
Bak o çamur yok mu?
Vay!
Ya göl. Şey.
İnanmıyorum.
Ya. Israr ettiğime değdi mi?
Ay Coşkun çok güzel burası.
Ya.
Ay çok güzel.
Ya yavrum. Ben sana dedim. Ya. Hanzar yüzü burası. Ya aferin Tarçın lan sana.
Tam iki saat boyunca bir dağa çıktık. Ve karşılaştığımız manzara.
Hanzar yüzü Sezin. Bak aşağıda kurdunlar var. Eskide gelip burada hayvanları suludu. Tekrar.
Rüzgar sesinden dolayı çok özür dileriz.
Evet, mikrofon şeyi almadık. Yok, getirmedim onları. İşte Bay Sezin.
Aa bak şurada da bir yol var.
Yol işte ya.
O nereye gidiyor peki?
Böyle öyle devam ediyor işte aşağı doğru. Böyle aşağı gidiyorsun orada.
Aa yol var orada.
Tabii.
Kestirme yollar yani. Eskiden
Eski öküz arabası yolu işte.
ha, eskiden insanlar buradan böyle köyden köye yürüyorlarmış.
Ee, babana. Köyden köye yürüyerek gidiyormuş. Biz de diyoruz ki buradan buraya gidiyoruz. Ay!
Evet.
Oy!
Şurada iki saatlik yokuş çıkamadık yani.
Nasıl ya? Ya.
Oy, ama iyi çıktık ya.
Ya Sezinci.
Şimdi inmesi kolay herhalde değil mi?
Emmesi çok kolay. Şimdi bu tekrar bu sırta, o sırta devam edeceğiz.
Hadi bakalım. Tarçın da bizimle geliyor.
Hadi bakalım.
Bizim koruyucumuz. Ayı falan çıkarsa artık. Ayı çıkarsa artık arkadaşlar bu son video olmuş olacak.
<laughs> Hakkınızı helal edin.
<laughs> Bir daha bizi göremeyeceksiniz.
Hakkınızı helal edin. Biz...
Evet.
<laughs> Ama bari şeye değsin. Biraz abone olun. Like atın ki bir şeye benzesin.
Artık öldükten sonra Coşkun.
Ya, aferin oğlum Tarçın be. Bizi bırakmadı.
Tarçın yoruldu. Tarçın'a bugün bir ödül verelim.
Hı hı. Aferin Tarçın oğluma.
Oo, burası çok güzel esiyor.
Hı.
Coşkun, peki ayılar nerede yaşıyor ya? Bak hiç, hayır hiç gözükmüyor ki.
Ay, ay, bak ayılara bak. Bak şuradaki az meşe yok mu? Bak şurada karşıda, karşıda Karataş'ın orada.
Ha, orada mı diyorsun?
Onun orada kalır. Onun arka tarafında kalıyordu genellikle.
Niye buralarda yok mu?
Burada sadece geçiş yeri olur. Burası çünkü çıplak ya.
Ha.
Burada durmaz.
Evet. Şurayı da sanki kazmışlar.
Bak. Bu ne boku?
Ay o ne Coşkun?
Bir şeyin boku ama ne boku? Arkadaşlar. Şimdi böyle gelip geliyorduk. Arkamızda yağmur geliyor. Biz de mecburi aşağıdan gök gürültüyor.
İnşallah. İnşallah yakalanmayız.
Yani yakalamayız da şuradan aşağı şöyle aşağı ineceğiz.
Ay Allah korusun. Ah.
Buradan aşağı ineceğiz.
Gök gürültüsüne bak. Allah korusun.
Yağmur yağıyor şimdi karşı taraflara.
Buraya da gelirse.
Geliyor arkada. Geldi sana baksana yavaş yavaş geldi.
E peki şey, şimşek çarparsa bizi?
Yok, Jaws gelirse.
Ay ne yapacağız? Coşkun dağda kaldık.
Hı.
Allah.
Köyde şurada. Ben söyle.
Ah Coşkun. Şimdi yolumuz nasıl?
Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru sallana sallana gideceğiz.
Yandan gideceğiz ha?
Şöyle böyle.
Coşkun çok kara bulutlar geliyor.
Ee,
Ay.
Bayburt'tan doğru geliyor. Gümüşhane Bayburt.
Ama hava durumu zaten bugün söylüyordu.
Ya ama yüzde otuz gözüküyordu.
Yüzde otuz tam da tepemizde biliyor musun şey açık alan.
Tamam artık yürüyelim. Hadi bakalım.
Sanki Allah bizden yana şu an. Ama bir yandan da iyi oldu ya. Çok sıcağa kalmadık yani. Serin serin gidiyoruz.
Evet. Kıyı kıyı yüze yüze gidiyoruz.
Hadi bakalım eve ulaşalım. Kaç dakikada eve ulaşacağız?
Hadi bakalım.
Dakika demeyeyim, kaç saatte?
Bir saate ineriz. Yarım saate ineriz. Hadi. Oğlum aşağı ineceğiz. Gel yavrum.